Önümüzde çok kıymetli bir mevsim, manevi bir mevsim geliyor. Çok kıymetli aylar ve içlerinde barındırdığı çok kıymetli geceler var. Yani halk arasında üç aylar diye tabir edilen, değil mi? Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif ayları önümüzde. Recep-i Şerif ayıyla inşallah bu manevi koridora, manevi mevsime, rahmet mevsimine inşallah gireceğiz. Öyle aylar ki haklarında ayetler nazil olmuş, hadis-i şerifler varid olmuş. Böyle aylar, böyle geceler. Yani bunlar tabii bizim için nedir? Çok büyük bir fırsattır. Manevi fırsatlardır. İnsanın tabii bunalan ruhları bu manevi mevsimde o rahmet rüzgarıyla, o rahmet mevsimiyle rahatlayacak, ferahlayacak ve inşallah yolumuza daha rahatlamış bir şekilde inşallah devam edeceğiz. Yani ne gibi? Ee, şöyle düşünebiliriz. Hani uzun yolculuklarda şehirler arası mola yerleri vardır hani. E, uzun yolculuklarda yorulursun, daralırsın, sıkışırsın icabında. Ne yaparsın? İşte mola yerlerinde bir çay içersin, bir çorba içersin, bir abdest tazelersin, bir namazını kılarsın ve yoluna devam edersin. Yani o mola ne yapıyor? İnsanı tekrar gayretini artırıyor, kuvve-i maneviyesini artırıyor ve dolayısıyla daha dinç olarak yoluna devam etme imkanı bulmuş oluyorsun. İşte yani bu mübarek ayları ve mübarek geceleri içinde barındırdıkları mübarek geceleri de e, ne diye düşünmek lazım? Yani manevi yolculuktaki adeta mola yerleri gibi düşünebiliriz. İşte bu aylarda da, işte bu mevsimde, bu gecelerde de, kandil gecelerinde de ne oluyor? Yani bunalan ruhlarımız ne yapıyor? Ferahlıyor. Katılaşan kalplerimiz ne oluyor? Yumuşuyor. Yani gönüllerimizdeki bir takım isyanlarla, günahlarla, hatalarla kirlenen o kalplerin kiri, pası da böylece ne oluyor? E, temizleme imkanı doğmuş oluyor. Yani bunu böyle düşünebiliriz. Bu e, manevi mevsimi, Recep-i Şerif'le başlayan, Şaban-ı Şerif'le devam eden ve Ramazan ayıyla bitecek olan o üç aylar manevi koridoru ne yapabiliriz? Yani bunun gibi düşünebiliriz. Yani şöyle bir misal de verebiliriz. Madem manevi yolculuk dedik, değil mi? Yani bir e, sülükümüz var, cennet yolculuğumuz var. Rabbim e, cennete kadar bu yolculuğumuzun devamını nasip eylesin. İmanla yaşamak ve imanla ruh teslimi Rabbim cümlemize ikram eylesin. Ha madem yolculuk dedik, hani e, zahiri yolculuklarda, yolda giderken de mesela işte trafik işaret levhaları vardır, değil mi? İkaz lambaları vardır. E, dolayısıyla bunlara ne yapmak lazım? Riayet etmek lazım. Gerek hız bakımından, gerek sürat bakımından işaret levhalarında neler dendiyse onlara riayet ederek yola devam etmek lazım. Eğer onlara uyarsan ne yaparsın? Kaza yapmadan, zarara uğramadan, cezasız, kazasız, belasız ne yapıyorsun? Menzile ulaşıyorsun. Ulaşmak istediğin yere vasıl olabiliyorsun.
E, ama tabii bu işaret levhalarına diyelim uymayanlar da, trafik kurallarına uymayanlar da Allah muhafaza kaza yapabiliyor, şarampole yuvarlanabiliyor ve gitmek istediği yere, hedefe ulaşamayabiliyor maalesef ki e, nitekim hakikaten trafikte e, hayatını kaybedenlerin sayısı da e, neredeyse savaşta hayatını kaybedenlerden fazla, böylesine bir durum da söz konusu kıymetli kardeşlerim. Ha demek ki manevi yollarda da bir takım ikaz levhaları var, bir takım işaret levhaları var. İşte üç aylar dediğimiz o manevi mevsim, o kıymetli kandil geceleri, işte bunlar da adeta birer nedir? İkaz levhalarıdır. Dolayısıyla bunlara da ne yapmalı? Uymalı. İşaret levhalarıdır. Bunlara riayet etmeli ve ona göre hareket etmeli. Eğer onlara uyarsak, eğer o kıymetli zamanlarda e, gerekenleri yaparsak, değil mi? Gerekenler ibadettir, taattir, zikirdir, tevbedir, duadır, neyse. Bunlara dikkat edersek, riayet edersek, kendimizi adeta bir çek edersek, hatalarımızı gözden geçirip bir tevbe etme fırsatı bizlere sunulacak tabii. Dolayısıyla bunları yaparsak ne olur? O zaman manevi yolun trafik işaret levhalarına uymuş oluruz. O zaman menzile, o zaman cennete, o zaman cemalullah'a, Mevla'nın rızasına da ulaşmak mümkün olur. Şeytan ve nefsin tuzaklarına düşmeden, manevi yollardaki şarampollere yuvarlanmadan hedefe ulaşmak imkanı bulunur kıymetli kardeşlerim. Evet, haklarında ayetler nazil olmuş, hadis-i şerifler varid olmuş. Bu mübarek aylar ve geceler önümüzde. Tabi Recep ayının ayrı bir özelliği de vardır. Halk arasında üç aylar diyoruz Recep, Şaban, Ramazan aylarına. Recep-i Şerif'le başlıyor ama Recep ayının başka bir özelliği daha var. Nedir o? Haram aylardan oluşudur. Evet, Recep ayı haram aylardandır. Kur'an-ı Kerim'de Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Tevbe suresi otuz altıncı ayette ne buyurdu? Yani bu haram aylardan Mevla bahsediyor. Ve buyurdu ki Estağfirullah, inne iddete şuhûrü indallahi ithnâ aşara şehran fî kitâbillah yevme halakas semâvâti vel ard. Muhakkak ayların sayısı yerleri gökleri yarattığından beri Allah'ın kitabında on iki tanedir diyor. Minha erba'atun hurum, on iki aydan dört tanesi de haram aydır buyurdu Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri. Dört tane haram ayın hangileri olduğunu yine ne yapacak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizlere açıklayacak, beyan edecek ve buyuruyor ki Es-senetü ithnâ aşara şehran, sene on iki aydır buyuruyor. Minha erba'atun hurum, dört tanesi haram aydır on iki aydan. Selâsün, üç tanesi mütevaliyatün, peş peşe gelir. Ard arda gelir. Demek ki dört haram aydan üç tanesi peş peşe geliyor. Hangileri bunlar? Zülkadeti ve Zülhicceti vel Muharrem. Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayı peş peşe gelen haram aylar bunlardır. Biri de Varecep, Recep ayıdır ki o da tek gelir. Recep ayı mudarallezî beyne cemadiye ve Şaban, Cemaziyel ahir ile Şaban ayı arasındaki mudarın Recep'idir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek haram zamanlar olduğu gibi haram mekanlar var. Veya haram mekanlar olduğu gibi he, Haremeyni Şerifeyn diyorsun değil mi mesela? Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, efendim Kudüs değil mi? Hep bunlar nedir? Kutsal yerlerdir, harem bölgeleridir. Dolayısıyla mekanın haramı olduğu gibi, yani haram derken girilmez. Aa, Mescid-i Haram, o mescide girilmez. Haşa, böyle mi? Değil. Yani o mescidin neyi var? Kıymeti var, hürmeti var. Orada ona riayet edeceksin. Yani normal yerlerdeki gibi orada ne yapamıyorsun? Davranamıyorsun. Mescid-i Haram'a girdiğin zaman he, kendine çeki düzen veriyorsun. Dikkat ediyorsun. Ve oralarda hep ibadettesin, taattesin. Burada sokaklarda geziyor gibi değilsin. Dolayısıyla demek bir de ne var? Haram zaman var. Haram zaman. İşte haram zamanlardan tek olan Recep ayına ne yapıyoruz? Giriyoruz. Evet. Haram mekanlardan nasıl ibadetlerin kat kat sevabı varsa, mesela Mescid-i Haram'da ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Salatun fil mescidil haram bi miyeti elfi salatin. Mescid-i Haram'da kılınan bir namaz yüz bin namaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak bir namaz kılıyorsun yüz bin namaz. Niçin? E çünkü Mescid-i Haram kıymetli. Ha ama yani ibadetler katmerli ama günahlar da katmerli. Orada kıldığın bir namaz buradakinden daha sevap ama he, orada işlediğin günah da burada işlediğin günah benzer mi? Benzemez. Çünkü orası Mescid-i Haram. İşte bunun gibi düşünmek lazım. Yani dedik ya, mekanın haramı var, zamanın haramı var. Zamanın haramı işte şehrül haram, he, haram ay, Recep ayı haram aylardan, ibadetleri de katmerli. Yap, yapılan ibadetlerin sevabı çok ama yapılan günahların da, isyanların da günahı çok fazla. Onun için bakın o ayetin sonunda Mevla ne buyurdu? فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Bu aylarda nefislerinize zulmetmeyin diyor. Nefislerinize zulmetmeyin. Yani zulümden maksat nedir? Günah işlemektir. Günah işlemek her zaman yasak değil midir? Elbette. Ama özellikle haram aylarda daha dikkat etmek lazım. Çünkü işlenen günah daha katmerli. Mescid-i Haram'daki e, efendim günahların katmerli olduğu gibi kıymetli kardeşlerim. Onun için yani Recep ayında biraz daha dikkat edeceğiz. İbadetlerde tabiri caizse vitesi artıracağız. He? Ama isyanlarda, günahlarda bir takım kötü alışkanlıklarımız varsa bunda da ne yapacağız? Vites küçültmeyi de bir kenara, hatta ne yapacağız? Fren yapacağız, el freni çekeceğiz ve günahlardan uzak kalmaya gayret edeceğiz. Çünkü o ayda yapılan vebali kaldıramayabiliriz. Onun için kendi nefsinize zulmetmeyin diyor Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri.